Okay, this is what gives you money, the product.
Çünkü neden buna para verdiklerini biliyorlar.
Okay. Any of you who think you can be a leader in Turkey
Ee, siz Türkiye'de bir lider olmayı düşünüyor muydunuz?
can make a big money with the system I show you now.
Eğer ki düşünüyorsanız biz size bu büyük parayı nasıl kazanabileceğinizi şu anda göstermeye başlıyoruz.
In, uh, in D X N,
I'm sorry.
what? No, no. Okay. So, in D X N, we have a fantastic way for you to progress through the marketing plan.
In Turkish. Ee, şu anda si-, e, sizin size bu D X N'in para kazanma sistemini si-, e, yavaş yavaş anlatacağım.
So, when you start in D X N and you get your first one hundred points from products,
Siz, e, yüz P V, okay.
yes, yes.
Siz, e, D X N'e yüz P V'lik dediğimiz bir ürünle başladığınızda, in Turkish means cost I can define or euros one hundred point P V.
And when you progress, what? Don't, no, don't, we don't talk about money, we talk about points.
Okay, that point. Okay.
Okay. You give, uh, you take products and you get points.
Okay.
Okay, later the money.
Evet.
So as you progress through the marketing plan, you can make six times the more, more money for the same turnover.
Okay. Ee, siz şu gösterdiğimiz sistemi e, uyguladığınızda altı kat daha fazla kazanca, başlangıcından altı kez daha ka-, fazla kazanca nasıl ulaşacağınızı gösteriyorum.
The system of D X N is made so if you help other people make money, you can make money too.
D X N sisteminde di-, diğer insanlara para kazanmaya yardımcı olduğunuzda sizler de daha büyük paralar kazanacaksınız.
So, so the analysis of the plan is not my job to do, it's your sponsor's job.
Bu, e, bu planın analisti ben değilim, benim sponsorumun işidir aslında.
But I can tell you that if you add up all these bonuses,
E, fakat ben şunu söyleyebilirim ki şu üst üste gelen, e, kazançları, ikramiyeleri kazanmanız için
it is seventy-one percent paid on the S V value of the products.
seventy percent,
seventy-one percent paid on the S V value of the product.
e, yüzde seksen bir, e, insanın seventy per, seventy, yetmiş bir, seventy one percent paid
seventy-one percent paid on the S V value, S V.
S V value. Okay, S V value.
Of, yes, please.
And S V mystery for me now.
Yes, <laughs> no, S V. Okay, so when you, yes, <laughs> when, when you, when you get the D X N product catalog, you will find out how much this is.
Evet.
E, yüzde yetmiş birlik bir, e, satın alım olduğunda sizin sisteminizde bu altı kat plana ulaşacağınız S V sistemini anlatabilirim.
The one thing I can tell you now is that you can go to twenty-five percent returns, returns, return, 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 money back, cash back.
Söyleyebilirim sadece. Retails. Return. Okay, return.
Okay.
Return.
Yes.
Ee, yüzde yirmi beş seviyesine ulaşmak istediğinizde
Even only if you buy products.
sadece, e, sadece kendi alımlarınızla buraya ulaşabilirsiniz.
If you want to progress through the marketing plan and make money, real money,
Evet. Eğer ki bu kazanç planını, e, pazarlama planını uyguladığınızda çok daha büyük, işte asıl bahsettiğimiz gerçek para kazanma sistemine geçebilirsiniz.
you need to help six friends, Altin, okay, to progress to the marketing plan.
Diyebilirim. Okay. E, evet. Sizin size yardımcı olacak altı kişiye öncelikle ihtiyacınız olacak. Bu planı uygularken etrafınızdaki altı kişiye.
And I can show you something fantastic I found with D X N.
Ee, ben size şunu söyleyebilirim ki e, fantastik bir plan gördüm D X N'in içerisinde.
It is the only marketing plan I know
Ee, bu sadece tek, e, bir plandı benim bildiğim, şu ana kadar bildiğim.
that anybody, and I mean anybody,
Ee, diğer hiç kimse, diğer hiç kimse
can get paid through one hundred percent of his network.
e, diğerlerinin satın aldığı bu kadar büyük bir kazanç, bu kadar az alımda bu kadar büyük kazanç elde ettiği başka bir sistem bilmiyorum.
Now I have thirteen years experience in M L M.
Ee, thirteen.
thirteen, yes.
thirteen. Ee, network marketing sistemindeki on üç, üç, thirty or thirteen?
One three.
Ee, on üç yıllık deneyimlerim bana söylediği gibi.
I'm thirty-six, okay. I cannot have thirty years experience.
Okay. thirty-eight I.
I must start from six years.
Aynen.
Okay, Altin. <laughs> All right, so the thing is that in every company I have participated before,
Ee, diğer hani yaptığım network işlerinde gördüğüm şey,
I found myself or other leaders, other leaders
e, ben diğer liderlere daha çok para kazandırıyordum.
lose a lot of money
Ve onlar, ben ve onlar çok para kazandırdı.
because the system was not designed to pay you to infinite generation of all your network.
Ve onların diğer tüm üyelere para kazandırma değil, sadece kendine çok fazla kazandırma üzerine kurulu olduğunu gördüm.
After this seminar, if you want, you can get this presentation which explains what this is. Okay.
Ve bu, e, seminerin sonunda bu sistemle nasıl para kazanacağımızı ve nasıl yapacağımızı anlatacağız.
Okay, so I want to show you now a way I suggest for you to make money.
E, sadece ben size şunu göstereceğim. E, ne yaparsak nasıl e, kısaca kısadan para kazanabiliriz kestirmeden.
To, to be able to get bonus in D X N, you must do one hundred personal P V. It's about sixty euro.
E, biz sadece kişisel yüz P V'lik alımla e, seksen, altmış, altmış euro gibi bir para kazanabiliriz.
Euro. It's not very difficult.
Yani yüz seksen T L kabaca Türkçe söylersek.
But at, at one point we decide, we, we, we saw that many of us, the leaders, do not make one hundred P V, make one thousand P V every month.
Ee, birçok lider e, kendisi yüz P V'lik şu anda gördüğüm alımlarla bin e, P V'lik kazanç elde etmek için uğraşmıyorlar.
Why this happens?
Neden bu böyle oluyor?
Because many people would like to buy, buy the product again.
Çünkü birçok insan e, bu ürünleri tekrar tekrar satın almak istiyor.
I remember myself and my wife, every other M L M company, we have to try really hard for people to buy the products again.
Evet. Diğer şirketlerde hep benim e, tecrübelerimle ya-, yaşadığım diğer ürünleri, diğer firmaların ürünleri satarken çok çok zorlandığımdı.
But with D X N, the health results and the good price make people buy again.
Fakat D X N'de kullananların çok iyi sonuçlar alması onların tekrar tekrar satın almalarına sebep oluyor.
Yes. And as Mister Avni says, the best networker is a satisfied customer, correct?
Ee, ben <laughs> benim e, Pavlos'a dediğim gibi e, en iyi müşteri en iyi satıcı olabilir.
Do you agree? I found this with D X N. So let's progress. If we make one thousand P V per month, it's easy to make three hundred P V per month.
E, again, again, repeat again.
So if, if the leaders make one thousand personal P V per month, we see that very, very easy to make three hundred P V per month, personal.
Yeah. Okay. Eğer ki bir lider bin P V'lik kişisel bir P V yapması ne kadar kolaysa aylık normal bir kişinin de üç yüz P V'lik yapması çok kolaydır.
If somebody drink a coffee, wash the hands, oh, and wash the tooth with D X N, and maybe eat some spirulina, okay.
Evet. Yes. Eğer ki bir kişi kahve içiyorsa günlük, artı ellerini yüzünü yıka-, yıkıyorsa sabunla, artı dişlerini fırçalıyorsa ve diğer gıda takviyelerinden bazılarını kullanıyorsa
He only needs six customers to make three hundred P V.
Ve o, sizin sadece, o kişinin sadece altı tane müşteriye ihtiyacı var. üç yüz P V'lik bir, e, başarı elde etmesi için.
And the first customer is myself.
Zaten birinci müşterimiz kendimiziz.
Of course, when you like the products,
Tabii elbette siz bu ürünü bir, bir ürünü beğendiğinizde
me and my wife buy more than three hundred P V for ourselves.
e, ben ve eşim üç yüz P V'lik daha üründen daha fazla ürün almak zorunda.
But you do, you do not need to do this.
Yani sizin öyle bir şu anda bir şey istemiyoruz.
But you will do it, I tell you, okay?
Fakat siz bunu yapabilirsiniz.
When you, when you so, see the products and get money.
Evet, break.
What?
Break.
What break?
Hayır.
We must continue a little more, okay? No problem.
Okay.
So, in order, but it's the best part. In order to get success in D X N, you only need to have six, six people to help six people.
Okay. Okay. D X N sisteminde bizim, e, altı tane, e, üyeye ihtiyacımız var. Birbirlerine yardım eden insanlara. altı ve altı.
Six people. Okay. You will know these people are want the D X N business because you will see that they do more than three hundred personal P V.
Az önce de dediğim gibi bir insan, e, insanlar bunu kullanıp sevmeye başlayınca zaten üç yüz P V'den daha fazla ürün otomatik olarak satın alacak.
Okay. So, if you make, if you make these six people have six people by, for, for themselves, six by six,
Öyleyse. Evet. Eğer ki siz altı kişilik bir grup oluşturur ve onlar da altışar kişilik gruplar halinde bu işi büyütürsek,
your income will be about two thousand Turkish lira.
e, siz ilk altı kişilik üç yüz P V'lik sistemde altı yüz altmış sekiz euro ve iki bin T L gibi, Türk lirasını biliyoruz hep, üç lira çarpınca iki bin lira gibi bir, e, ikramiye, promosyon alıyorsunuz.
No, you, what, what promotion?
Türkçe, Türk iş.
yetmiş yedi yaptı genç.
Komisyon.
Komisyon değil. Kazanç, kazanç, kazanç.
Kazanç diyelim.
Primo, primo.
yetmiş yedi nereden geldi?
I agree. Okay, so if you help these six people,
Evet.
yetmiş yedi mi? I'm sorry.
yes, if you, if you help one, two, three, four, six people, they get income two thousand lira per
Evet.
Tek başına yetmiş yedi.
month.
If.
You help.
Again.
You know, this is Avni, this is Ahmed, Mahmoud, and three other, okay, six people.
Yeah. Okay, six people. Six people, only six people.
You help them, they get two thousand <coughs> Turkish lira per month income.
Yeah. They get. Yes, I, I think I did say two hundred.
They have, not me, they.
Yeah. Ee, eğer ki altı kişilik bir grup oluşturduğunuzda onlar da üç yüz P V'lik alım yaptığında iki bin T L gibi paraya sahip olacaklar.
Costa? Okay, all right. Your income becomes twenty thousand per month. Do you want this?
Siz e, on, yirmi, altı bin altı yüz otuz beş euro gibi bir paraya, euro it's not possible. Euro bir paraya sahip olabilirsiniz sonrasında.
Yes. Do you want this?
Bunu ister miydiniz? Her ay.
Şimdi şimdi iki, iki yüz kişi.
Okey.
İki.
Tabii. altı da altı olduğu zaman iki yüz kırk kişi olduğunda, tamamı iki yüz kırk kişiye grubunuz büyüdüğünde e, altı bin altı yüz otuz beş euro gibi bir aylık geliriniz.
Evet. Hepsi.
Bu da kabaca yirmi bin lira gibi kazanç.
Peki bunda şeye gidiyor mu? Üyelerin üyelerin sonsuza kadar. Zincirleme. Zincirleme.
Ee, their members the forever or cut somewhere.
Why shouldn't they be members forever?
Six people, six people your
Yes, yes. This is what I said.
Zaten öyle olacak. Başka türlü nasıl olacak?
Okay, so, but I tell you something, if you don't like these products, very difficult to make business with this.
Ya.
Okay, this is for people who like the products.
Evet. Eğer ki siz zaten bir ürünü e, eğer ki bir ürünü zaten sevmezseniz bu da belli bir süre sonra tıkanmak zorunda. Yani devam ettiremezsiniz.
Okay, so in this case, I help one, two, three, four, five, six people make two thousand lira per month, and my income becomes twenty thousand.
Evet, e, ilk etapta altı kişiye ulaştığınızda iki bin liralık bir gelir elde ederken her birinin üç yüz P V'lik alımında sonrasında yirmi bin lira gibi e, bir gelire sahip olacaksınız. Bu şekilde devam ediyor.
In my experience, I could never find a company that I believe like I can reach this money, this kind of money.
Ben e, bugüne kadar incelediğim, gördüğüm hiçbir firmada böylesine büyük bir devam eden kazanç planı görmedim.
What is it? When we are at this, at this income, above this income, you also get the cruise.
Siz altı kişilik grubunuzla e, iki bin on altı yılındaki bir kruz gezisine e, dahil olabileceksiniz.
We will show these videos about the cruise later in the break.
Size bununla alakalı e, kruz gemisinin videolarını daha sonrasında e, arada göstereceğiz.
It's a fantastic time. And if you progress through the marketing plan with six diamonds, like the, well, like I showed you before, you can have amazing income.
Ya. E, eğer ki etrafınızda altı tane diamond oluşturduğunuzda da çok daha büyük, işte kırk dokuz bin dokuz yüz euro, yüz elli
Evet.
Okay.
bin T L gibi bir rakam.
And the good news is that the marketing plan of D X N progressed until twenty diamonds.
E, bu sistemle gittiğinizde e, yıldızlarınız ve elmas seviyeleriniz gitgide yükselecek.
twenty diamonds.
yirmi tane elmas.
My level now is executive triple diamond, higher than triple diamond.
Benim seviyemiz Executive, Executive Triple Diamond.
Triple diamond. It's higher than triple diamond.
Ee, o Triple Diamond'dan da yüksek bir seviye.
All right. Now, I like to spend three minutes before we finish,
Okay. Ee, iki dakikanızı daha rica ediyorum bitirmeden önce.
because many people want fast income.
Çünkü birçok insan e, hızlı bir giriş yapmak istiyor ve kazanç elde etmek istiyor.
Many people like the classic way to get income,
Çok insan e, klasik şu sistemi uygulamayı seviyor.
but they also want the fast, the fast way to make income.
Fakat diğerleri de çok hızlı bir e, kazanç, çok hızlı bir giriş yapmak istiyor.
And everybody knows that there's only one way to do this, with packets.
E, herkes biliyor ki mutlaka bir paketle giriş yapmam gerekiyor.
But there is one problem with the packets.
Ve e, paketlerde, alınacağınız setlerde bir problem görünüyor. Yani her firmada olduğu gibi.
The new member, the new member buy a packet, but what do they win?
Eğer ki bir üye olduğunuzda bir paketle ne kazanacağız?
Many of us have participated in M L M companies and bought an expensive package.
Birçok network şirketi giriş paketlerini çok yüksek seviyelerden tutuyor.
But we didn't get anything about it.
Ve bunların birçoğunu ne yapacağımız hakkında bilgi sahibi bile değiliz.
Now D X N is the first company that gives you, with every packet, a very huge gift.
Ve biz size her giriş paketinden ekstra da hediye olarak paketlere ilave hediyeler veriyoruz. Sadece D X N'de.
I will tell you a very simple example.
Ve ben size çok basit bir örnek vereceğim.
Avni likes a D X N company, okay, D X N business.
Örneğin e, Avni D X N şirketinden hoşlanıyor ve ürünlerinden.
And he, he asked me, Pavlos, how do I start?
E, ben Pavlo'ya soruyorum, nasıl başlayabilirim?
Okay, I asked him, how many products you want as a gift?
E, ne kadar ürün hediye olarak almak istersin bizden diye soruyorum.
You want one hundred, four hundred, or eight hundred?
E, örneğin yüz, iki yüz, üç yüz.
Okay, Avni says, I want eight hundred euros of, uh, worth of euros products free, gift.
Ben e, iki yüz kırk T L'lik ürün ya da seksen euroluk diyelim daha Türkçesi, e, euroluk ürün hediye almak istiyorum.
So, Avni buys this package one hundred, one thousand six hundred lira about.
Ve e, o zaman Avni bin altı yüz liralık bir ürün alıyor.
And D X N opens an account
Ve D X N ona bir hesap açıyor.
for eight hundred euros.
Ve e, sekiz yüz euros.
Yes.
Ona sekiz yüz euroluk bir hesap açıyor.
After this,
Bundan sonra
when, when, uh, Avni buys products and gets discount,
Avni ürünleri satın aldığında bu hesaptan
D X N gives everybody bonus for the products that Avni buys for free.
ve diğer üyeler aldığında Avni, Avni'ye e, ekstradan ürünler hediye ediyor.
So Avni buys eight hundred products for free,
Avni e, sekiz yüz e, dolar, euroluk ürün, euroluk ürün bedavadan alıyor hediye olarak.
and D X N gives him the products and gives three hundred euros bonus to the team.
Ve e, üç yüz e, euroluk ürün alarak üç yüz euroluk da takımından puan veriyor.
Also, D X N, D X N pays another two hundred euros commission to the sponsors.
Aynı zamanda e, D X N de Avni'nin bu satın aldığı ürünlerden iki yüz euroluk ürünü de sponsoruna hediye ediyor.
And the one hundred fifty, one,
Pardon, pardon, I'm sorry, not products, money.
money, money.
iki yüz euroluk da para ödüyor sponsoruna.
And one hundred fifty is for the sponsor, for me.
Ve ve e, Avni bunu yaptığında, yani kit A'yı aldığında yüz elli euroluk da sponsoruna prim veriyor.
So, look online, no company in the world gives so much money in a fast start bonus.
Avni'den direkt sponsor. Hiçbir e, diğer şirkette de bu kadar yüksek seviyede bir sponsoruna ve kişisel hediye veren başka bir şirket görmedim.
I make Avni new member.
Ben Avni'yi üye yaptığımda
He, pay, he, he buys the packet.
o e, bu paketi satın aldığında
He gets eight hundred products for free.
e, bu diğer hediye ürünleri satın, e, ona hediye olarak geliyor bedavadan.
Next week, the company pays me one hundred fifty euro.
Ve diğer hafta bunu satın aldığında yüz elli euro da sponsoruna prim olarak ödüyor.
Isn't this good? Have you ever seen such big, big bonus?
Bu güzel bir şey midir? Yani kazançtır.
Nobody pays big bonus.
Yani beş, ben söyleyeyim.
Okay.
beş yüz kırk yedi euroluk bir ürün aldığında üst sponsoruna yüz elli euroyu, yani sponsor olan kişiye prim olarak ödüyor. Sizce güzel mi?
Diye soruyorum.
So, how much money is for you also in the future about this?
Ee, ne kadar bir para geleceğiniz için burada acaba sizin için önemli?
We make a simple mathematic model.
Bizde çok basit bir matematik modeli var. Nasıl para kazanacağınızla alakalı.
That if you work hard for three months,
Eğer ki ilk üç ay çok hızlı çalışırsanız
you can get more than one half million Turkish lira in a year.
e, siz yüz yetmiş bir bin yüz on iki euro gibi bir para, yani beş yüz milyon T L, beş yüz bin T L'den daha fazla bir parayı ilk üç ay sonrası on iki ay içerisinde kazanabilirsiniz.
If you make every week for twelve weeks one new partner,
Eğer ki siz her hafta on iki hafta boyunca her hafta bir yeni üye ekleyebilirseniz
and after three months you stop.
ve üç ay sonrasında hiçbir şey yapmanıza gerek kalmaz.
Okay. And your, your partners do the same.
Ve aynı şekilde sizin üye yaptığınız ekibinizin de bu sistemi uygulaması sayesinde.
The bonus you get in one year is this money.
Eğer ki siz ve üyeleriniz ilk üç ay hızlı giriş sistemini uygularsanız bir yılın sonunda beş yüz bin T L gibi rakamdan fazla bir parayı kazanırsınız.
And this is extra, extra from the money we show, sorry, here, here.
Ve
Extra, this is your monthly income, and this is extra.
evet. Ve bunların dışında tabii her ay yirmi bin T L gibi ekstra bir kazanca sahip olursunuz.
So, what do you think? Is it worth it to change your coffee and change your life?
Ee, peki bu kahvenizi değiştirmenize ve yaşamınızı değiştirmenize değmez mi?
What do you think? Is it worth it?
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Thank you. Now we will take a break, and in the second half we have one short motivational speech to Pushmos.
Ee, bir mola vereceğiz ve ardından da bir e, motivasyon kısa bir konuşması yapacağız.
And after this, everybody can ask questions to the top leader of D X N in Europe and the number one crown ambassador, the fastest,
Ve ardından da e, sizlerin bu e, D X N hakkındaki sorularınızı almaya başlayacağız. E, bir numaralı lider, Avrupa lideri mister Laszlo Koçer burada zaten kendileri.
Mister Laszlo Kocha. Okay, thank you.